Herkese merhaba. BIST yüz endeksi günü yüzde sıfır virgül otuz beş oranında değer kaybı ile sekiz bin iki yüz on üç virgül yetmiş altı puandan tamamladı. Gün içinde sekiz bin yüz yetmiş sekiz bin iki yüz doksan sekiz bandında hareket eden endekste toplam işlem hacmi yüz kırk bir virgül yedi milyar T L oldu. Dün bankacılık endeksi yüzde sıfır virgül yetmiş sekiz yükselirken sanayi endeksi yüzde sıfır virgül elli sekiz değer kaybetti. Borsa İstanbul'daki genel satış baskısına karşın dün bankacılık endeksinde pozitif görünüm etkili oldu. Gün içerisinde beş günlük ağırlıklı ortalamanın altı test edilse de bu seviyeden gelen alımlarla yükseliş hızlandı. Bankacılık endeksinde sekiz bin üç yüz elli üzerinde kalıcılık sağlanması durumunda yeni tarihi zirveler test edilebilir. beş günlük ağırlıklı ortalamanın altında olası geri çekilmelerde orta vadeli yükselen trend ve yirmi iki günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu yedi bin sekiz yüz otuz bir yedi bin dokuz yüz yirmi beş bölgesi destek olarak izlenebilir. Salı günü sekiz bin üç yüz seksen dokuz puanın test edilmesinin ardından kar satışlarının etkili olduğu BIST yüz endeksinde dün en düşük sekiz bin yüz yetmiş puan görüldü. Bu seviyeden tepki alımları etkili olsa da endekse kısa vadeli zayıf görünüm devam etmektedir. Endekste T L bazında zirvenin bulunduğu sekiz bin dört yüz üç virgül seksen bir seviyesinin aşılması ve üzerinde kalıcılık ile yukarı yönlü olarak sekiz bin beş yüz ve kanal üst bandının bulunduğu sekiz bin dokuz yüz seviyeleri hedeflenebilir. Tarihi zirvenin altında ise satış baskısı devam edebilir. Olası geri çekilmelerde sekiz bin iki yüz iki ve sekiz bin altmış altı destek olarak takip edilebilir. Bu seviyelerin altında orta vadeli yükselen kanal desteği ve elli günlük ağırlıklı ortalamanın bulunduğu yedi bin yedi yüz yedi bin sekiz yüz seksen dokuz seviyeleri test edilebilir. BIST yüz endeksinde güne hafif artı yönde başlanmasını beklemekteyiz. Endekste kısa vadeli destekleri sekiz bin iki yüz iki ve sekiz bin altmış altı oluşturmaktadır. Yukarı yönlü olarak ise T L bazında zirve sekiz bin dört yüz üç virgül seksen bir takip edilebilir. Herkese bol kazançlı sağlıklı günler dileriz.